<laughs> Maç izliyor.
Kardeşim arabamız yok.
Abi bence nasıl ya aç? Nasıl yani oğlum? Bu ne biçim kanallar bunlar ya? Nasıl ya az önce ne izledik? Ne, ne oluyor ya?
Doğrusun kardeş.
Bende de öyle oldu. Bende de. İlk sevgilin lan.
Niye ayrıldınız Murat? Bir daha anlat.
Nasıl ya çok iyi. Ya. Oğlum nasıl ya bu şeylerin izlediği mi sürekli? B B L'in. E o işte bu. Mert de mi izliyor? Yok, karışık çerez izlemiş Mert. İzle abi çok iyi. Dur bakayım merak ettim.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ananı sikeyim Sami.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
I'm a guy by the way.
Hey, so how's
Bir şey değil mi? Teröristleri görünce yapacağınız şey.
the war going for you guys?
I can't wait to go back home and see my mom.
Among Us. Among Us değil. Fall Guys. Ah siktir. Ay.
Kızının adı Mercedes. Evet. Ve onun adına bir model model yapalım diyorlar. Ve ismi oluyor. Mercedes diyorsunuz ya. Evet arkadaşlar. Mercedes bu. Bakayım.
Oha.
Mercedes
Şimdi
Kaşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi.
Çok ayıp.
Bir avucu vurdu beni, bir avucu yedi beni, vaktin avucu yedi beni. Vaktin avucu yedi beni.
Bitch knew better than to let me hear.
Beleza, o cara pegou o Kit Kat, abriu, tranquilo. Vai morder. Vai comer o Kit.
And where down we go, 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 go.
Ya bıktım abi ya.
Hey, an, an, ananı sikeyim, Para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Streams.
Just answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Wake your ass up, cause it's time to go.
<laughs> Çok iyi oynuyordu lan herif.
Almanya'da yaşıyorsunuz değil mi?
Almanya'da yaşıyorum.
Peki Almanya bizi kıskanıyor mu gerçekten?
<laughs> Kıskanıyor kanka. Çıldırıyor Almanya bize. Yapma. Oha.
Tam sikime layık.
But can't you see?
Ya pezevenk onu oradan nasıl bağladın ya?
Come on, man. Help me out.
Man, damn!
Thank you, man.
You're gone and I gotta stay high.
Uy. Abi sende pik var gibi iki yüz saniye sonra. Malım kardeşim ben. Gerizek anlamıyorum espriyi başta. Allah Allah oğlum ne alakası var? Kafası sonradan geliyor bazı şeylerin.
Hem oy diyorsun hem öldüreyim mi diyorsun aynı anda.
Tamam, öldürmüyorum ördek seni.
Aynen, gerek yok.
This for the game.
Oh, little guy.
Oğlum bu ne?
Nerede oturuyorum ben?
Kağıthanede oturuyorsun. Bu arada mekanlar kapalı. Nerede kahve içiyoruz?
Yani benim evim müsait, senin için de bir sakıncası yoksa.
Ne sakıncası? Nasıl bir sakınca olabilir lan benim için? Nasıl bir sakınca olabilir? Gerizekalı! Sıçarım senin ağzına. Ne sakıncası olabilir?
O becca una macchina.
Aspetta, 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 no! Oh, che cazzo ha fatto? Oh!
And thirty, your high Lotus better watch who you hang around, my nigga, cause I seen it, everyone in your squad can switch.
Like my new truck?
Ayıp ya. Oy. Oğlum bu kanal B B L'in mi lan? <laughs> Abi dur. Bu kanal B B L'in falan mı? Evet mi? <laughs> Ha, B B L'den bir modun. He. Belli çünkü. <laughs> Ya uçuruyordum mekanı.
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötü.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Tamam, ben Meskort diyeceğim.
Ananın amcu.
Siktir git, senin amına koyayım ben.
Ay. Sayna yapın lan bunu. Hadi yap.
Evil Empire, laughing all the way to the
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Ya oğlum. Dolandırmayın insanları ya. Yapıldı onlar abi. Ah siktir lan.
Aha dur lan şu değil mi? Dur dur. Ananı sikeyim. Ha siktir. Ha siktir. Bak bak.
Nasıl yapıyorlar lan onu?
Siktir. Ha siktir. Bak bak.
Cash in case they don't take Amex. She wanted to see me.
Listen to me now.
Jilet olmuş.
I'm like Beethoven with the bass on it. Mid class kids who went pop. Deaf to the hater won't stop.
Ne diyeceğiniz?
Ben seçeceğim.
Ses mi kaydı?
Yusuf'un yazdığına bak.
Ses deneme, ses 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 ses.
Göremedim. Oğlum hala seviyorlar.
Gülüm anla beni. Yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı...
Videosuna daha bakalım. Aga be.
Jet T K oynasın.
What the fuck?
Love the mask on her face.
Wake up, hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play.
<laughs> Uzaktan eğitim. Ya of, ne alaka ya? Nasıl bir kafa buna çevirebilir olayı ya? Vallahi milletin hayal gücü çok değişik. Yokluktan abi.
Stranger.
Yok mu bir tane almam? Yok mu bir tane sahiplenmem? Şunun bakışa bak. Oy çok güzel hayvan be.
Vedalaştık. Ama babamın kaç saat ömrü kaldı? Bana bunu söylemeniz lazım hemşire.
Kaç saat mi? otuz bir.
Hangisi mi? Ya lan. <laughs> Yavşaksınız ya. Harbi yavşaksınız ya.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben geldim lan. Ne oluyor ama? O kim lan?
Ne oluyor lan?
Sorry bud, but today's your last day.
Fare yemez oğlum onları.
Motherfucker.
<laughs> Kardeşim rahat ol, biz de böyle vuruyoruz. Biliyorum biliyorum ya, Dobermanların o kulak ameliyatını biliyorum da. Bu arada bunda da iyiyimdir. Lütfen. Bulurum bir yerden şimdi.
Ben mesela anne
Ya nereden bulacağız şimdi onu ya? Püh.
Zorlanırsan bırak.
Tamam tamam.
Çıkıyor.
Hayır ver.
Volkan batıyor. Volkan biraz ileri git.
Bak kara cahilim, bak bak görüyor musun? Bak bunlar cahillik arkadaşlar. Yani senin belinde yedi tane fıtık var. Gerizekalı. Güneşi niye sırtına alıyorsun? Ondan sonra beni on kişi taşıdılar yukarıya.
Volkan biraz ileri git. Volkan ileri.
Volkan ileri git.
Volkan ileri.
Abi şu hareketi yani benim doktorum falan görse der ki sen malsın. Başka bir açıklaması yok bunun çünkü.
Geri geliyorsun, ileri git.
Ya git Ramos'u al. Bu adamı niye alıyorsun?
Ortaya.
Nerede bu? Bir de ikisini aldığım da var benim, dur. Nerede o?
Olsun olsun Tuğkan sen git. Sen şöyle git, merdivene çarpar kafası.
Hem.
Neyse bulamadım onu ya. Bir şey görmediniz orada benimle ilgili bir şey yok bir şey yok. Bulamadım. Bulsam açacaktım valla.
Doğru. Bana mesela geliyor öyle tepkiler. Abi sen hani güzel işler yapıyorsun. Hayvanları, cartları, curtları bilmem ne. Mesela karınca filmde küfür etmem.
Ha ha. İşte o senin tam olarak iş olarak gördüğün ve daha
Ee, o çünkü orası hem iş hem de yayın yapmıştım.
konsepti bizim yayın olarak düşün.
Neyi, neyi trollüyormuşum ya?
Twitch izliyorum falan diye. Ya bakıyormuş gibi anladın.
F K Story ne abi? Herkes F K Story yazıyor. Dur bir dakika. Yok mu F K yazıp yayına çıkmamız? Belki çıkartır Tuğkan abi. <laughs> Ya Allah Allah. Sandalyeden düşürmüştün ya. Nerede, neresinde o?
Bu arada ben
Bu ne? Dur bakayım.
bilmiyorum, aynı fikirde misiniz?
Ne?
altı bin, yedi bin, on bin izlenmek falan çok zor.
Hayır abi. Ha.
Benim böyle hep hayalim şu. Atıyorum hani.
Bakayım.
Halime bak ya, bu ne ya?
<laughs> Ya gerizekalı hep sürekli bir yüzü... <laughs> Tamam. Şimdi anladım. Şimdi anladım niye öyle yaptığımı.
Halime bak ya, bu ne ya?
Bu halime bak.
Anasının. Kontrol de etmedim bu sefer.
Hani, hani kameraya bakıyormuş gibi anladın.
Anasının.
Hey Allah'ım ya. Oğlum bak arkadaşlar. Amagus mamagus. Pislik yapmayın. Düşmesin diye İrem tuttum. Pislik yapmayın ya her şeye. Allah Allah.
Son kez aklımı dizdim kalbin.
F K o gelsinler söylesinler oğlum. Bana koymaz. Ye, söylemek istiyorlarsa söylesin. Ben dinliyorum. Ben keyif alıyorum.
Where are you?
Every second you're not running, I'm only getting closer.
Yazık lan.
İğrenç bir hayat.
Oh no. It's a McChicken nugget in Chick-fil-A sauce. Somebody stop me.
Hop selamun aleyküm. Şurada biraz oturayım da ayaklarımı dinlendireyim. Abi, ya bu, bu ayıp ya. <laughs> Vallahi diyorum yani böyle şeyler niye yapıyorlar oğlum? <laughs> Harbi ayıp ya. Şerefsizlere bak ya. Ah siktir.
Hey Alex, turn this shit up.
Abi dark mizahını sikeyim yani. Hani <laughs> yapmasınlar abi böyle şeyler.
Parayı bulmadık ama. Bulacak gibi de değiliz.
Ya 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 yakışıklı mıyım?
And she outgrew her aquarium, so we're gonna put her in her new home. See you, Bubbles. Oh, oh my god. Oh no!
Fuck up my day. Everybody want a headline. I don't got nothing to I don't got nothing to
Yer kazılır. It's so small they can't even see.
Tövbe tövbe yarabbim ya. Sen beni affet ya Rabbim.
It's so small they can't even see. False. I'll let you know my eyesight is perfectly fine. Matter of fact, I think I can see better than you.
Çok fena ya. Aynen bunu yaşadım işte ya. Şeyle, kanalıyla. Böyle uzatmış kolun, elinde top yok, kamera vardı.
Bir yemek ver abi.
Ya bir çıkma amına.
Like Pablo,
Chop trees with the Draco. Draco on the north got Diego. Say I still away.
Lekameri lekameri yeah.
Belcim belcim ey sen diyor diyor diyor.
Şarkı var ya yabancı.
Bu hoş lan koş lan.
Tough life, no crime, you them have the hard time, no guides, no
Do you love me?
But mama, I'm a low into criminal.
This guy.
What? Oh my god.
Heriflerin kapışmaya bak.
Ya ben bu topu lan
Abi havuz var. Hani havuzu ya? Allah için artık Supra çekmeyin. Ama arabalar yılan ha. Nerede fekalar? Gelin lan şarkı söyleyin hadi. Yeter ya, bana bu kadar yeter. Ama güzelmiş videolar. Sarar yani. İz- Alıyor götürüyor.